Evet abisinin gülü, kusura bakma ben gaza geldim. Ben yürüdüm gittim yala, ben Taner'e Isparta'ya kadar gittim ben, kurban olduklarım benim. Aha döndüm geldim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden ikinci Mahmut Kaldıraç Mahmut'un yönetim alanındaki ıslahatlarına, merkez yaşadık ıslahatlarına devam edelim. Tamam. Nasıl geldik nasıl gittik ben de anlamadım ama ömrümüz yollarda geçiyor emin hocam. Isparta, Ankara gide gele gide gele. Her kilometre tabelasını bile ezberlemişsin ha. Şimdi geldim neye bak gel. Gel buraya nereden? Bir diyeyim. İkinci Mahmut, Kaldıraç Mahmut değil mi? Bak buraya belledik ha. Merkez Teşkilatı'nın devamı. Hah, sorarken de zaten ÖSYM ne diye soruyordu? İşte hangisi ekonomi alanında, eğitim alanında, askeri alanda, merkez teşkilatı'ndır, değildir tarzında böyle çok bariz sorularla geliyordu. Tamam. Ya bu dönemden askeri bir şeyi verip araya soruyordu veyahut da Abdülmecit, Abdülaziz ya da üçüncü Selim, ikinci şey, üçüncü Ahmet, Lale Nizam onlardan biriyle gelir. Tamam, genel yapısını bildiğinde bu iş olacak. Şimdi geldim, ne var? Devam ediyoruz bakalım. Aha, Danıştay'ın temeli olan Darüşşura'yı Babıali. Bak bunları ezberlemeyin. Niye? Abdülmecit de Abdülaziz de bunları tekrar yazı vereceğim ben size. Ama işte burada temeller atılmış. Danıştay'ın temeli. Danıştay ne? Günümüzde, günümüzde idari yargıda en üst merci neresidir? Danıştay'dır. Yüksek mahkemedir. Vatandaşlık desen hamdolsun o da var değil mi? Aha, Darüşşura'yı Babıali. Bunları sosyal bilgiler öğretmenlerine alan sınavında sordu. Danıştay, Yargıtay, Sayıştay karşılıkları nelerdir tarzında. Anlaştık. Sayıştay mesela Meclis-i Âli Muhasebat. Tamam mı? Şu Meclis-i Valâ Ahkam Adliye bölünecek, Divan Ahkam Adliye olacak gibi gibi gibi. Mesela Yargıtay'ın temeli olan Meclis-i Valâ Ahkam Adliye. Bak ezberleme. Tamam. Yargıtay da günümüzde adli yargıda en üst merci mi? Tamam. Aha peki sana soru. Danıştay, Yargıtay, Sayıştay. Hangisi yüksek mahkeme değil? Sayıştay değildi mesela. Anlaştık bak, vatandaşlık bilgisi de dönüyor dolaşıyor. Bunları soruyor. Ama kaldırıp da Meclis-i Valâ Ahkam Adliye'de kaç oda var, kaç bilgi. Oğlum lan vallahi döverim bak. Tamam. Sadece temellerinin atıldığını bil. Bunları biraz sonra bir daha yazı vereceğim. Beraberinde ha en sevdiğim yere geldik. Memura kılık kıyafet düzenlemesi. Bir kılık kıyafet düzenlemesi yapıldı ama bu daha çok memurları ilgilendiren bir şeydi. Tek tip elbise olacak dedi. Ne onlar? İşte fes, pantolon, ceket, setre dediğiniz işler olacak dedi. Şimdi bak normalde bizim insanımız ne giyiyordu? Gel orta kameraya. Gel ortaya. Ortaya gel. Ortaya gelsene.
Ya hop! Kamera gidiyor.
Neredesin? Vallahi taş yok matarına. Ha tamam mı? Şimdi bak normalde bizim insanımız ne giyiyordu? İşte şal var. Rahat rahat fildir fildir. Göğnek değil mi? Cepken mesela değil mi? Beraberinde de bir de neyi vardı? Cübbesi, bir de kafada ne vardı? Kovuk vardı değil mi? O kovuktaki sarık kaç kilometre ise sen de o kadar kuvvetli bir adam demektin değil mi? Ve sarık takmak sünnettir abim. Tamam mı? Bak ne diyor bak, ahir zamanda bir sünnet yüz şehit sevabına eşittir diyor. Ya durduk yere buradaki melek ne yazıyor? Sevap, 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 üssü, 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 üssü atıyor mesela değil mi? Ha şimdi ikinci Mahmut dedi ki bunu dedi kaldırıyorum bak, Müslümanın kefenidir sarık. Müslümanın mal varlığı olmaz. Müslüman öldüğünde kafasındaki sarık açılır, ona kefenlenir, defnedilir. Bu kadar. Dünya malıyla işimiz yok gibi görülür. Anladın mı? Ama şimdi günümüzde tam tersi. Anlaştık, adamların parası var, kefeni yok. Şimdi dur. Neyse oraya karıştırma, ayrıca orası. Tamam. Ama ee, şimdi millet şimdi yüzyıllardan beridir niyet alışmış, sarığa alışmış. Birden toplumların alışkanlıklarını değiştirmek kolay olur mu? Olmaz abim. E, Peygamber Efendimiz bile geldiğinde Allah Resulü Hazreti Muhammed e, Araplar kabul etti mi? Etmedi. Taşladılar, neler neler ettiler değil mi? E şimdi birden böyle değişiklik yapmak, toplumu değiştirmek kolay değildir. O yüzden memura diyor. Memurlar diyor işte ne giyecek? İşte, işte, işte takım elbise değil mi? Pantolon, gömlek, ceket. O setre dedikleri bir şey var. Şeyden uzun, ceketten uzun, paltodan kısa ve kafalarına neyi takacak dediler? Kafalarına fes takacak dediler. Aha fes. Fes başıma, fes başıma, püskülü ben olayım. Fes. Takmazsan kelle. Ulan tam da tip de oluyor ha. Vallahi billahi. Gidiyor ha. Yeeey!
Yeeet lan ben adamı!
Erdem anladın sen. Tamam. Aha şimdi bu fesi takacaksın dedi ama millet ne dedi? Ölürüm de takmam bu fesi dedi. Bu fes de bize nereden geldi? Fas'tan mı geldi? Ne bileyim Balkanlardan mı geldi? Ne bileyim nereden mi geldi? Belli değil. Ciddi neyi oldu? Ciddi tepkiler oldu. Millet ne dedi? Ölürüm de takmam dedi o fesi. Kelle gider, sarık kalır dedi. İkinci Mahmut elini vicdanına koyar, kılıcına koyar, kılıcına koyar değil mi? Vurun kelleleri dedi. Ertesi gün üç bin tane kelle vurulunca hemen üç tane fes takan ertesi gün çıktı. Fes başıma, fes başıma, püsküllü ben olayım. Bak hatta fese o dönem bir şey takıldı, lakap takıldı. Ne dediler fese? Püsküllü bela dediler. Püsküllü bela. Bak. Durdurma videoyu. Tamam. Alt tab yap. Yeni sekme aç yukarıdan. Yaz bakayım Google'a. Püsküllü bela diye. Tamam. Hemen görsellere bir tıkla. Bak bakalım görsellerde kim çıkıyor? Aynen ben çıkıyorum karşına. Püskül, o dönem şarkısını bile beslediler ya. Püsküllü bela mısın derde kalan.
Kani Karaca gibi oldum ya lan böyle. Vallahi tip de var. Ben bizimkiler İttihat Terakki'nin Isparta şubesi gibi olduk yani. Ha. Hani al, yattı mı aklına? Anlayabildin mi yavru kurdum benim? Budur. Fese inanmadın, baktın değil mi la? Alt tab yaptın, baktın değil mi? Gördün mü görsellerde püsküllü bela diye? O dönem püsküllü bela neymiş? Fesmiş. Takmazsan kelle gidiyormuş. Anlaştık. Şimdi bak pantolon, ceket. Şimdi bak gözün önüne şu gelsin. Şimdi biz de genelde bunu deyince böyle fes pantolon deyince böyle aklımıza ne geliyor? O kabadayılar geliyor değil mi? Benim az öncekiler gibi yeet Allah be değil mi? Değil abim. Değil abim. Hani vardı ya son Osmanlı yandım Ali. Kabadayı. Değil abicim. O kıyafet memur kıyafetidir. Normal halk işte, işte sarı, şalvarı, kaftanı, gocuğu neyse bunları giyiyordu. Memur ise pantolon, ceket ve ne giyiyordu? Fesini giyiyordu. Anlayabildin mi mevzuyu? E halkın tepkisi ne olacak? İşte gavur padişah, gavur padişah diyecekler. Hemen halk anlar mı? Anlamaz. Püsküllü belaya da baktığına göre devam edebiliriz o zaman. Geldim şimdi bu yanına. Devam ediyorum. Ne diyor? Bak memura tek tip elbise uygulaması geldi. Beraberinde pasaport uygulaması. Bak bu aynen günümüzde de var. Pasaport. Yurt dışına çıkışlarda ne istiyor? Nasıl günümüzde de İngiltere oraya buraya, Avrupa'ya oraya buraya giderken, şimdi gerçi o vize şartları da çoğu da çoğu ülkede kaldırıldı da hani pasaport istiyor. Bu olacak. Bir de mürur tezkiresi diye bir şey var. Bunu da tarih öğretmenliği alan sınavında falan geldi. Mürur tezkiresi şu. İstanbul'a giriş çıkışları kontrol altına almak istiyor. Niye? Şimdi ikinci Mahmut zamanında, ikinci Mahmut zamanında tımar kaldırıldı. E, tımar sistemi hepten kaldırılınca e, köylü taşı toprağı altın deyip nereye geldi? E, İstanbul'a geldi. De kurban olduğumun geldi de. E, şimdi bu kadar adam nerede yatacak, ne yiyecek, ne içecek, ne, ne, ne yapacak? Bunların hepsi sorun mu? Altyapı, üst yapı, böyle darp, gaz, aklına ne geliyorsa sosyal sorunlar artar mı? Artar. İşte mürur tezkiresi diye bir şey yaptı. Dedi ki her kim ki dedi İstanbul'a gelmek istiyorsa öyle elini kolunu sallaya sallaya başkente payitahta gelemez dedi. İstanbul'a mı geleceksin? Nereye geleceksin? Atıyorum Bakırköy'e mi geleceksin? Bakırköy'den birisi seni davet edecek dedi. Kaç gün kalacaksın? İşte beş gün mü kalacaksın? Beş gün oranın karakoluna imza atacaksın dedi. Ama uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Uygulanamaz. Niye? İstanbul'a o kadar çok giriş çıkış var ki, tamam mı? Bunu yapman mümkün değil. Anlaştık. Bak mesela günümüzde de bu denendi. Nasıl? E günümüzde de mesela Beşiktaş'ta bir patlama yaptılar. Benim polis kardeşlerim orada şehit düştü. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Yapan dışarıdan geldiydi İstanbul'a. Değil mi? Taksim'de bomba patlattılar. Vatandaşlarımız orada vefat etti. E yapan dışarıdan geldi. Nasıl kontrol edeceksin? Anlaştık. Ama nasıl edeceksin işte. Denediler ama olmadı. Ama burayı yorum soruları üzerinden gelir. Tamam mı? Böyle demez de ne der mesela mürur tezkiresi İstanbul'a giriş çıkışı kontrol altına almak için? İstanbul'daki sosyal sorunları, İstanbul'daki sosyal, işte bu adamların nerede yatacak, nerede yatacak değil mi? Sosyal sorunları azaltmak, bunları minimuma indirmek, oradaki yaşanılabiliriteyi arttırmak, cazibe arttırmak. Bunun için herkes gelmesin diyor. Keşke günümüzde de olsa. İpini koparan ipini kopardı yerlerde, oralarda burada gezmesek görüyoruz şeylerde. Rahat rahat hareketler bilmem neler. Anladın mı? Bak toplum düzeni bozuluyor. Anlaştık. Bilin asayişi, İstanbul'daki asayişi, huzuru sağlamak istiyor. Bunu da yorum olarak yazıverem. İstanbul'daki asayişi, huzuru sağlamak istiyor. Anlaştık. Pasaport yurt dışına, mürur ise İstanbul'a girişlerde uygulanacaktı. Beraberinde posta teşkilatı oluşturuldu. Bak bunlar hep temelleri atılıyor. Ve burada öğretmenim, posta teşkilatı, Abdülmecit'te mi, Abdülhamit'te mi, Abdülaziz'de mi, ikinci Abdülhamit <coughs> Abi hepsinde nasıl? Çünkü biri başlatıyor, biri devam ediyor. Mesela polis teşkilatının temelleri burada atılıyor. E, Abdülmecit zamanında açılacak mesela Zaptiye teşkilatı diye. Abdülmecit zamanında açılacak. Ama buradan bilmenizi istediğim olay şu. Bu posta teşkilatı neyle alakalıdır? Merkezi otoriteyi korumakla alakalıdır. Hocam ne alaka? T ilk çağlardan beri eğer bir yerde başkent uygulaması varsa, merkezden vali bilmem ne ataması yapılıyorsa, tamam mı? Oraya posta teşkilatı kurulup yollar yapılıyorsa, haberleşme önem veriliyorsa bunlar merkezi otoriteyi korumak içindir. Nasıl? Atıyorum Isparta'da bir isyan çıktı. Nereden haberin olacak? Posta teşkilatı işte sana haber. Hızlı bir şekilde ivedilikle gönderilir. Haber geldiğinde yollarını da yaptıysan, trenin, karayolun bilmem neyin varsa gönderirsin askerlerini, oradaki isyanı bastırır, merkezi otoriteyi sağlar. Anlayabildiniz mi? Bunlar klasik T Y T, A Y T sorularıdır. Oralarda çok gelir. Bilin. Beraberinde tercüme odaları kuruldu. Tarih öğretmenliği alan sınav sorusu bu. Bu o dönem ikinci Mahmut zamanında hatırla bin sekiz yüz altı on iki Osmanlı Rus Harbi sürekli ne halindeyiz? Savaş halindeyiz. İngilizler, Fransızlar, Ruslar sürekli bir ne var? Bir diplomasi, bir şeyler var değil mi? İşte tercüme odaları kurdurdu. Yunanlılardan, Yunanlılardan tercümanlar aldı. Niye Yunan? Çünkü Avrupa'nın atası Yunan. E bunların dili hepsinin diline ne? Kökenini oluşturuyor değil mi mesela? Bunları aldılar tercüme odaları. Bu neyle alakalıdır? Diplomasiyle alakalıdır. Birazcık daha siyasetle alakalıdır. Ve beraberinde en önemli Merkez Teşkilatı'ndakilerden takvimi vekayi. Osmanlı'da gazete maste bitmez. Abo edebiyat öğretmenleri Allah yar, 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 yar ve yardımcınız olsun. Niye? Çünkü en sonunda böyle o Tanzimat dönemi, işte dönemi abo bitmiyor. Gazetesi falan. Bundan sonrasında ilerleyen süreçte gelecek Tanzimat döneminde bitmiyor ama Takvimi Vekayi önemli. Niye? Çünkü Osmanlı'nın bu ilk resmi gazetesi. Bak Takvimi Vekai'den gelecek soru tipi ikidir.
iki. Nasıl? Bir. Kardeş, bütün kanunlar bu saatten sonra değil mi? bin sekiz yüz yirmilerden sonra hangi kanun çıktıysa nerede yayınlanır? Takvimi Vekay'da yayınlanır. Bak günümüzde de mesela bütün kanunlar burada yayınlanır. Soru, günümüzde de mesela Cumhurbaşkanı kanunu onayladıktan sonra nerede yayınlıyor? Resmi gazetede yayınlıyor ve yürürlüğe giriyor değil mi? Şöyle bir soru gelse. Dese ki işte buradan sonraki mesela e, Abdülmecit döneminde Toprak Nizamnamesi Kanunu, değil mi? Arazi Kanunnamesi, Vilayet Nizamnamesi aşağıdakilerden hangisinde yayınlandıktan sonra yürürlüğe girmiştir? Şimdi burada bileceğin olay şu. Vatandaşlık, tarih bak birbirine yakın derslerdir değil mi? Kanun nerede yayınlandıktan sonra yürürlüğe girer? Resmi gazetede değil mi? Osmanlı'nın resmi gazetesi neresi? Takvim Vekay. Yani sert, oha bu ne lan diye geldi sorduğun soru mantığı anladığında kolaylaşır mı? Kolaylaşır. Bütün kanunlar burada yayınlanır ve bu gazete ikinci Mahmut döneminde çıkıyor. Bak ikinci Mahmut döneminde, yani Tanzimat'tan Tanzimat'tan önce çıkıyor. Soru, aşağıdakilerden hangisi Tanzimat dönemi gelişmelerinden biri değildir? Cevap veriyorum. İlk resmi gazetenin çıkması. Niye? Çünkü daha öncesinde çıkmış. İşte ÖSYM kronoloji sorunu böyle soruyor. Bak ama bunlar bir tık yukarı banttan sorular. Adli, adli idari hakimlerim, kaymakamlarım, değil mi? İşte komiserlik sınavı, yurt dışı sınavına gidecek arkadaşlar. Böyle sorularla geliyor. A Y T'de de buna benzer bir soru Hakimiyeti Milliye Gazetesi'yle geldiydi. Anlaştık. Bir tık yukarı bant sınavlarında bakın. Takvim Vekay aklınıza yattı mı? Resmi gazete, bütün kanunlar burada yayınlanır ve Tanzimat'tan önceymiş. Tanzimat dönemi gelişmesi değilmiş. Anlaştık bilin. Geldim bu yanına. Yurt dışı geziler düzenlemiş. Bunda yaprak testler soruyor. Yurt dışında ilk gezileri kimler düzenledi falan diye. Mızıkayı Hümayun. Mehterhane Kapı. Ulan bunu da yazacak yer bulamadım. Buraya yazmıştım ama bunu buradan al. Eğitimin içine koy. Tamam mı? Askeriyenin içine koy. Beraberinde diğer alanda yapılanlara koy. Tamam. Ha hocam hangisi benim kafam karıştı. Kafamı patlatırım bak. Hiç onlarla falan uğraşma. Niye? Niye? Çünkü kardeş soracağı zaman zaten çok bariz soruyor. Şunları verip de hangisi bilmiyorum. Böyle değil yani hani. Tamam, çok bariz şeyleri veriyor. Bilin. Ama Mehterhane kapandı. Bu Mızıkayı Hümayun açıldı. İtalyan Giuseppe Donizetti. Bildiniz mi? Giuseppe Donizetti Paşa. Hatta marşlar bestelediydi. Neydi o? Mahmudiye Marşı.
Bildin mi? Bunlar ve bu mız mehterhane bak. Lan mehter eski abem, mehter eski. Ne Osmanlısı? Ta şeylere kadar in. Asya Hunlarına kadar in. Davullar, savaş tamtamları bizde hep yok muydu? Askeri bando gibi bizde hep yok muydu? Bizde hep vardı. Şimdi ikinci Mahmut Mehterhane'yi kapatıyor. Tamam. Yerine Mızıkayı Hümayun kuruluyor. Hümayun padişah. Yani şu an günümüzdeki Cumhurbaşkanlığı Filarmoni Orkestrası gibi bir şeye denk geliyor. Askeri bandodur ama hep batılı tarzda. Donizetti Paşa. Tarih öğretmenleri size sordu alan sınavında. Peki bunları hallettik. Yani şuna çok takılmak istemiyorum. Hocam bu yönetim alanında mı? O alanda mı? Bu alanda mı? Takılma. Tamam mı? Askerinin içine de al. Eğitimin içine de al. Ben diğer diye başlık açacaktım. Unuttum. Ha buraya yazmışım. Anlaştık. Gerek yok. Boğulma ayrıntısında. Beraberinde ekonomi alanında. Ha! Burada güzellikler başlıyor. Rumi takvim kullanıldı. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bizde bir hicri takvim yok muydu? E Müslümanlar neyi kullanıyordu? Hicri takvimi kullanıyordu. E ülkede yaşayan gayrimüslimler neyi kullanıyor? Miladi takvimi kullanıyor. Güneş yılı. Bu ay yılı esaslı bir takvim. Değil mi? E işte gayrimüslimlerin kullandığı hangisi? Rumi takvim dediğiniz o da güneş yılı esaslı bir takvim. İkisi arasında on bir günlük fark var. Şimdi adamlardan dedin ki bir Eylül'de vergi alacağım dedin. Bu sene bir Eylül'de aldın. Seneye on bir günlük farktan dolayı on bir gün önce geliyorsun. iki sene sonra yirmi iki gün, üç sene sonra bir ay önce geliyorsun. Bak günümüzde de mesela Ramazan bayramı, Kurban bayramı hep on birer gün geriye geliyor değil mi? Sürekli de bir devinim içinde değil mi? Niye? İşte takvimdeki farktan dolayı. Anlaştık şimdi. İkinci Mahmut Osmanlı vergi alacak ama ve lakin vergi alacak da şey tutmuyor. Takvimler, zamanlar birbirini tutmuyor. E ne yapacağız? Ne yapacağız? Adamlara önce önce geliyor, şey geliyor. Onlar takımı bizim takım tutmuyordu. İşte bu işleri düzenlemek amacıyla, vergi işlerini düzenleyebilmek, düzenli alabilmek amacıyla böyle bir takvime geçildi. Ama hayırlı uğurlu olsun. Takvimde ne başladı? Takvimde ikilik başladı. Peki bu takvimde ikilik ne zaman bitti? bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda miladi takvime geçtiğimizde Hicri, Rumi, eski ne varsa hepsi gitti. Daha ilerleyen süreçte ikinci Abdülhamit zamanında da var mesela. Garbi takvim denilen bir takvim kullanılacak. Bunlar hep neyle amaçlı? İşte aradaki vergi işlerini düzenlemekle alakalı. Tamam ama ikilikler başlıyor. Beraberinde Asakiri Mansur Hazinesi. E sen yeni bir ordu kurdun. E o ordunun masrafları için yeni bir ne oluşturman lazım? Ödenek oluşturman lazım. Bunu kurdu. Maliye Bakanlığı e, divanı kaldırdı. Maliye nezareti, defterdarlık neye döndü? Maliyeye döndü. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı dedi. Yerli malı haftası ikinci Mahmut'tan beri varmış. Niye? Çünkü ikinci Mahmut zamanında Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'yle kendimizi attık İngilizlerin koynuna.
Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın çözümün işinin, o Mısır meselesinin çözümü işinde İngiliz'den yardım alalım diye İngiliz'in gümrük vergilerini düşürdük. İngilizlerin resmen neyi haline geldik? Yarı sömürgesi. İngilizlerin açık pazarı haline geldik. Defalarca sordu. İngilizlerin sözleşmeyle ticaretimizi baltaladıkları liman diye anlattım bunu ben. Tamam. İşte İngiliz'in gümrük vergileri düşürdü. Peki İngiliz'in vergiler düşürülürse benim yerli esnafım bunlarla rekabet edebilir mi? Edemez mi? Edemez. Yerli esnaf ne oldu? Yerli esnaf çöktü. Piyasaya kim hakim oldu? Yabancılar hakim oldu. Anlaştık. İşte bunun önüne geçmiyor. Yerli malını teşvik etti. Ama oluyor mu? Olmuyor. Anlaştık bilin. Al beraberinde. Bak mesela ay yıldız çakmışım. En önemlilerinden birisi bak. Ben bu kadar anlatıyorum. Ayrıntının dibine diniyorum. Darüşşura'yı, Bağ Balisi, Meclisi, Vali, Ahkam, Adliyesi, ne biler nesi diye ÖSYM'nin sorduğu soru. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut dönemi gelişmelerinden biri olamaz? Cevabı veriyorum. Halk, ahali, yönetime katıldı mı katılmadı mı? Gel orta kameraya. Halk, ahali, abicim yönetime katılmadı. Anlaştık. Aha bu. Halk yönetime ne zaman katılacak? Halk yönetime birinci meşrutiyetin ilanı, ikinci Abdülhamit'le beraber katılacak. Anladın mı? Dönüyor, dolaşıyor, bunları soruyor. Bu soruyu şey için sordu. Hangisi Lale Devri gelişmesi değildir dedi. Cevap buydu. Hangisi Nizam-ı Cedid gelişmesi değildir dedi. Cevap buydu. Hangisi ikinci Mahmut dönemi gelişmesi değildir? Cevap buydu. Anlayabildin mi? Ama çok sordu bunu ÖSYM. Burayı böylece bil. Tamam. Şimdi gel köşeye. Şu eğitim alanındakileri de bir halledelim. İkinci Mahmud'umuzu bir bitirelim. ÖSYM'nin en çok sorduğu padişah. En çok ıslahatların yapıldığı dönem. Niye? Çünkü Yeniçeri'yi kaldırmış. Önünde engel yok. Çat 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 yapıyor. Dur çüş ne diyorsun sen diyecek bir adam yok ona. Tamam. Beraberinde mesela eğitim alanında İstanbul'da ilköğretim zorunlu ve parasız olacak dedi. Bak zorunlu, tamam ilk eğitime geçiş eyvallah. Parasız. Sosyal devlet olgusu var mı? Var. E lan paramız yok. Nasıl okuyacağız biz? Al sosyal devlet. Bir. Peki kimler? Biz önceden diyorduk ki erkekler için ama artık yeni M E B kitapları diyor ki hem erkekler hem kızlar için ilköğretim zorunludur diyor. Ama bununla alakalı bir paragraf sorusuyla geldi ÖSYM. Hangisi de ikinci Mahmud'un eğitim alanındaki kişilerden değildir dedi. Bir paragraf anlattı. Şimdi burada bileceğin olay şu. Karma eğitim bu dönem var mı yok mu?
Karma eğitim, yani erkek kız beraber mi okuyor, ayrı mı? Karma eğitim bu dönem yok. Karma eğitimi Cumhuriyet'le oralardan geçeceksiniz. Anlaştık abim. Cevabı da öyle verdiydi ÖSYM. Tamam. Dikkat ederseniz yakalarsınız. Erkekler ayrı, kızlar ayrı. Sonraları neye geçilecek? Tamam. Bilin. Bunlar da paragraflarda veriyorlar. Sakınlıkla ha düşmeyiniz. Tamam. Peki beraberinde ilköğretim zorunlu. Sosyal devlet. Tamam. Kızımız erkeğimiz okullara gidiyor. Gayet iyi, güzel. Peki beraberinde medresenin yanında batı tarzı okullarda açtık. İyi. Hayırlı uğurlu olsun. Osmanlı'nın en büyük hatalarından biri de buydu işte. Abim eskiyi kapatmadan yanına yeniyi açtı. Eskiyi kapatmadan yeniyi açtı. Abim şimdi kurban oldum. Bu tarz bir durumda o dönem şartlarına gittiğinde e, kültür çatışması olur mu olmaz mı? E, olur. E, eğitimde ikilik olur mu? Okulur. Ya kurban oldum, medresenin eğitimiyle batı tarzı okulun eğitimi aynı olur mu? Olmaz mı? İşte zihniyetler burada birbiriyle çarpışmaya başlayacak. Kültür çatışmaları başlayacak. Peki eğitimde ikilik tamam. Ne zaman birliği sağladık? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Tevhidi Tedrisat ile de neyi sağladık? Eğitimde birliği sağladık. Anlayabildin mi? He mi? He de bakalım bir. Aferin sana. Ha. Tamam. Beraberinde al. İşte al ulan takvimde ikilik, orada ikilik. Bak burada temeller atılıyor. Hele Tanzimat'ta bunlar uçacak gidecek. Tamam. Sürekli neler var? İkilikler var. Beraberinde Avrupa'ya öğrenciler gönderildi. Ha biz Avrupa'ya öğrencileri üçüncü Selim zamanından beri biz zaten gönderiyoruz. Tamam. Ama şimdi ikinci Mahmut'la beraber sistemli şekilde Avrupa'ya ne göndermeye başladık? Avrupa'ya öğrenciler göndermeye başladık. Bak burası önemli. Ama işte bunlar hangi alanda gidiyor? Teknik alanda değil mi? Tıp alanında böyle işte e, ne bileyim kaynakçı falan, bunları öğrensinler, teknik işleri öğrensinler diye gidiyorlardı. Anlaştık. Bunları gönderdik, gönderdik, gönderdik. Bunlar ilk gittiler. Boynu bükükler, biz garipler diye böyle gittiler abim. Okudular, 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 okudular. otuz yıl sonra bunlar döndüler, geldiler. Ne diye? Böyle rıptı şambırlar, flarlar, kadehler, leşantamin kantareler. Kim lan bunlar? Kim bunlar? Abim bunlar oldu sana Jön Türkler. Jön Türk. Genç Osmanlılar. Dediğin yenilikçi aydın kesim oldu. Süreç devam etti. Bunlar en sonunda ne oldular? İttihat ve Terakki Olacaklar. Anlaştık ama henüz değil. Bak zamanla süreç içerisinde gelecekler olacaklar. Anlayabildin mi? E şimdi e, Avrupa öğrenci gönderiyorsun da okuyup geldi. Bu sefer de Yeniçeri belası bitti. Bu sefer kim çıkacak? Jön Türkler, Genç Osmanlılar. İlerleyen süreçte İttihat Terakki'ci. Hele İttihatçılar üç kişi. Enver, Cemal, Talat üçlüsü. Anlaştık. Bak hepsini tek tek anlatıvereceğim. Zeminler oluşuyor. Şimdi ne zaman çıktı Jön Türkler? Bak üçüncü Selim'le beraber süreç başlamış. ikinci Mahmut'tan daha gönderilmiş. Abdülmecit, Abdülaziz de adamların başına çökecekler. Anladın? Hangisi? Değil işte. Süreç halinde geliyor. Tarihin böyle bir şey olduğunu anla işte. Anlaştık bil. Beraberinde Rüştiye, ortaokullar. Tamam. Beraberinde Mektebi Ulumu Edebi. Bak bütün Osmanlıca Arapça tamlamacalar tersten çevrilir. Edebiyat, ilimleri, mektebi açılmış. Anlaştık. Aha bunlar bak güzel şeyler. Okullar açılsın ne kadar güzel şeyler değil mi? Beraberinde devşirmeyi kaldırınca ikinci Mahmut Enderun'u da kapattı. Hani çocukları küçük devşiriyorduk da değil mi? İşimize yarayanları alıyorduk. Güçlü kuvvetli olanlar Yeniçeri Ocağı'na gidiyordu. Akıllı zeki olanları da Enderun'a gidip üst düzey bürokrat oluyor diye. Böylece devlet kendine sadık, kapısına kul, üst düzey bir asker, üst düzey bir bürokrata kavuşuyordu değil mi? Şimdi devşirme işi bitti. Yeniçeri bitti. Enderun kapatıldı. Yerine ne açıldı? Mektebi Marifi Adliye. Yani devlete memur yetiştirmek için açılan bir nedir? Okuldur. Ve bunu önceki yıllarda mülakatlarda falan sorarlardı. Bu A grupçu arkadaşlar. Tamam, gel orta kameraya. A grubundan iktisat, idare bilimler, işte kamu işletme, maliyeciler. Onların o kurum sınavlarındaki mülakatlarda olurdu. Hoş geldiniz, isminiz ne bu? Oo merhaba, hoş geldiniz. Demek devlete memur olmak istiyorsunuz öyle mi? Peki mülakat sorumuz. İkinci Mahmut döneminde açılan devlete memur yetiştiren bir okul vardı. O okulun adı neydi diye sorarlar. Mektebi Marifi Adliye'ymiş, tamam. Şimdi mesela yeni M E P A G S sınavında şöyle bir soruyla geldi. Kurguyla geldi. Çocuk dedi işte doğdu şu o okula gitti. Oradan şuraya gitti. Oradan da mezun olup işe başladı falan diye, tamam mı? İşte şıklara da neyi verdi? Sıbyan Mektebi, işte Rüşdiye, oradan sonrasında da şey dedi mesela Enderun dedi mesela değil mi? Ha, bu okulların isimlerini iyi kötü bilin. M E P A G S sınavında bu tarz sorularla geliyor. Al. İkinci Mahmut dönemi genel hatlarıyla bunlardır. Kaldıraç Mahmut. ÖSYM'nin en çok sevdiği padişahlardan birisi. Falan falanı kaldırdı. Filan filanı açtı. Bilemedin sallayacak mı? Salla Kaldıraç Mahmut'u. Anlaştık ama gene üstüne basarak söylüyorum. Halkın bu dönem yönetime katılımı yoktur. Hangisi yok diye sorar ÖSYM. Olanı değil olmayanı sorar. Ve eminim hepiniz püsküllü belaya baktınız değil mi? Ben biliyorum güttüğüm bu oyunu ya. Bakabilirsin. Şimdi biraz sonra neye geçiyoruz? Abdülmecit Tanzimat dönemine geçiyoruz. Haydi bakalım sonraki derste görüşmek üzere. Yeah!
Allah be!